6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 28 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 28 Cebrail, ASS, 610 yılının Ramazan ayında 40 yaşındaki Resulullah'a siyavı, Yüce Allah'ın oku emrini ulaştırdı. Hazreti Peygamber de ben okuma bilmem, dedi. Cebrail, ASS, ile sevgili Peygamberimiz arasında bu konuşma birkaç kez tekrarlandıktan sonra vahiy meleği, Alak suresinin ilk ayetlerini Peygamberimize, siyavı, iletti. Böylece Allah'ın, C.C. ilk emri Hazreti Peygamber'e ulaştırılmış ve o da peygamberlik görevini üstlenmiş oldu. Bir ayet. Yaratan Rabbinin adıyla oku. 0. İnsanı alaktan, embriyodan yarattı. Oku. Senin Rabbin en cömert olandır. O, kalemle yazmayı öğretendir, insana bilmediğini öğretendir. Ara değerlendirme aşağıdaki soruların cevabını boş bırakılan alanlara yazınız. 1. Cahiliye toplumunun dini ve ahlaki durumu Hazreti Peygamber'i nasıl bir arayışa yönlendirmiştir? Cevap: Cahiliye toplumunun dini ve ahlaki durumu, Hazreti Peygamber'i daha derin bir manevi arayışa yönlendirmiştir. Putperestlik, ahlaki çöküntü, adaletsizlik ve yoksulluk gibi sorunlar, onu daha iyi bir din ve toplum düzeni arayışa itmiştir. İkinci Hazreti Peygamber'i, Hira'da tefekkür etmeye yönelten sebepleri yorumlayınız. Cevap: Hazreti Peygamber'i Hira'da tefekkür etmeye yönlendiren sebepler arasında sessiz ve izole bir ortamın bulunması, toplumun sorunlarını düşünme isteği ve Allah'a daha yakın olma arzusu önemli rol oynamıştır. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 28 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.